CeLo PvP'den herkese merhaba arkadaşlar. CeLo PvP'den herkese merhaba arkadaşlar. Pardon, yanlış girdim. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Türk serverı olan Oyun GG'nin serverını tanıtıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de onun YouTube kanalı var. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> şurada arkadaşlar komutlar var. Para komutu my money yazarak. Ben arkadaşlar yazamayacağım. Kusura bakmayın. Çünkü video duruyor şu konuşma yerine tıklayınca. Genelde. Para görüntüleme my money. Skyblock yardım komutları ada yardım. Markete gidebilmek için slash market. Şimdi markete de gideceğiz şu ışınlanma yerinde. Burada arkadaşlar Oyun güncelleme notları diye bir yer var. Okumayacağım. Çok uzun bir şey. Üşendim açıkçası. Bunları gösterdik. Şurada arkadaşlar kurallar var. İşte küfür ettiğinde falan ban yeme olasılığın oluyor. Hile ve kod kullanması kesinlikle yasaktır. Küfür, hakaret ve ırkçılık yasaktır. Bug'lar ve hatalardan yararlanmak yasaktır. Başka serverın IP adresini paylaşmak yasaktır. Küfür içerikli oyuncu hesabı yasaktır. Sahtekarlık ve dolandırıcılık yasaktır. Hesap alım satımı yasaktır. Hesap hırsızlığı yasaktır. Cezalar adminin uygun gördüğü şekilde verilir. Ve yalnız açlıktan koşamıyoruz. Video. Beyler Galp. Allah gitmesin de video. Kimse de beni takmıyor yani. <laughs> Neyse. Biz hemen arkadaşlar Berat oyununda intro yapacağım birileri. Arkada şu anda introsu hazırlanıyor onun. Onunki biraz uzun sürecek. Markette böyle arkadaşlar. Yiyecekler, tarımlar falan. <laughs> Burada arkadaşlar yiyecekler var, tarım var. Hatta girip biraz yiyecek alalım. Açız çünkü. Öleceğim. Şu ben sohbeti kapatayım. Sapık sapık şeyler yazanlar oluyor. Hı, tamam, rahatlıkla koşabiliyoruz arkadaşlar. Burada inşaat blokları var. Şurada üst kat var ama üst kata daha bir şey yapmamışlar herhalde. Şurada bir tane duvar çektiler arkadaşlar. Onun arkasında da böyle büyük bir yer var. Ama size nasıl göstereceğim işte.
Neyse, görünmüyor. Şuraya arkadaşlar bir şeyler yaparlar. Ben öyle açıkçası. Evet, adımıza gidebiliriz arkadaşlar. Onun komutunu da slash adı ışından da. Işınlan. Böyle arkadaşlar reset atıldığında hatalar olabiliyor. Sapık sapık şeyler yapanlar da. Allah. Evet arkadaşlar, bu da benim adam böyle. Kaktüs tarlası var böyle. Normal tarla. Üstte bir tane yapmaya çalıştığım araba var. Hala yapım aşamasında olan. Burada bir tane daha tarla var. <clears throat> Bir tane evim var alt katında. Onu da göstereyim. Tam kapıya iniş yaptık ve demeç yemedik. Buraya böyle oturabiliyoruz. <laughs> Elim yamuldu lan. Neyse. Burada arkadaşlar bir tuvalet yaptım bakın. Şurada chestlerim falan işte. Bir de şura var zaten. Ben şu shift'e basarak inmeyi tercih ediyorum. Ya da sizin için direkt ben böyle çıkayım. Üst katı falan gösterdim. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yapıyorum. Daha yapım aşamasında. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arkadaşlar bir Türk server olduğu için tanıtmak istedim. Abone olursanız sevinirim ve intro isteyenler de introlarını alacak arkadaşlar. Allah, lava düşüyorduk. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.